Şimdi Savaş Ay'ın Kabataş iskelesinden çektiği görüntüleri yayınlıyoruz. Ekranlarımızda olacak. Hep birlikte izleyelim.
İskeleden değil, geminin içinden.
Geminin içindenmiş hatta, hemen düzeltelim. Ee, kaza, kaza anından hemen sonra bölgeye girdi. Deniz, şey, deniz otobüsüne girdi Savaş Ay ve o orada çektiği fotoğrafları yayınlıyoruz şimdi.
Baş taraf verdi mi?
Evet, Savaş Ay'ın deniz otobüsünden çektiği görüntüleri izliyoruz şu anda. Savaş abi, bir taraftan da anlat istersen bize yaşadığın anları.
Evet, şu anda o dediğim yer geminin e, sancak kıç tarafı, darbeyi aldığı yer. Oraya en yakın yerde bir yaralı göreceğiz. Biraz sonra teknenin içine gireceğim. Şu anda böyle kaçak çekiyorum. Onun için gözüme götürerek çekmediğim için, bir de telefonla çektiğim için biraz görüntüler sarsıcı, sarsılıyor. Ee, dışarıdan içerinin görüntüsü.
Dışarıdan deniz otobüsünün içini görüyoruz şu anda ve Savaş Ay da kaçak bir şekilde bu görüntüleri elde ettiği için, çok net değil, gözüne götürüp çekmediği için.
Şimdilik evet. Birazdan düzelecek. İçeri girdikten sonra. Daha şu anda olayın vahametini ben de kavramış değilim çünkü yaralılar yerde yattığı için görünmüyorlar.
Evet, yaralılar yerde ve görünmüyor şu anda.
Evet.
Evet, içeride hiç insan yokmuş gibi şu anda gerçekten de.
Sanki, sanki tekne boşaltılmış gibi. Bir taraftan da burada tabii şey yapıyorum. Göğüs göğüse mücadele. Dışarı atmak isteyenlerle. Umarım o şeyle ağzımdan bir laf kaçmamıştır yani şimdiden. Önlemimizi alalım. Bak, geliyorum geminin, teknenin ortasına doğru.
Bir taraftan da tabii yeğenimi arıyorum. Nerede bu çocuk, nerede bu çocuk diye telaş içindeyim. Sayın seyircilerimiz kusura bakmasın, montajsız veriyoruz. Biraz sonra teknenin içine girip ee, o görüntüleri o zaman paylaşacağız. Şu anda tekneye girilemiyor. Yani burada duruyormuş gibi ama yanaşamıyor ve doktor da binemiyor o yüzden.
Hı hı.
Bak telsiz anonslarında da onu söylüyor zaten.
Şimdi muhabirimiz Coşku Belete